İnsanları doğaya tanıtmak. Doğal yaşama.
Tamam. Ne bunlar şimdi abi?
Abicim bunlar Light Brahma, Silver Wyandotte, Jumbo bıldırcın, süs tavukları. Bunlar Jumbo var, Japon var. Orada civcivlerimiz var.
Abi fiyatlar ne?
Bunlar 100 lira civarında geçiyor. Süs tavukları, piliçler 2 aylık.
Tamam.
Bıldırcınlar da 30 lira civarında.
Kaç günlük abi bu bıldırcınlar?
Bıldırcınlar 2 aya yakın.
İyi, yumurtluyordur zaten.
Başladılar.
Başlamışız. Abi iyi de sıcak var değil mi?
Ne yaptım biliyor musun abla abi? Gömdüm.
Şöyle bir dolanalım bak.
Solucanları öyle yaptım.
Sanırım bunlar da çıkma tavuk. Eskişehir'in pazarı öyle çok büyük bir pazar değil. Bir İstanbul gibi Topkapı neydi? Kapıkule miydi? Oranın pazarı gibi değil. Ama yine de insanlar gelip
Değil abi, sizinkiler var ya diyor.
bakıyorlar, alıyorlar.
İşçileri değil insan yerine saymıyor.
Burada malzemeciler var. Hani şurada çok güzel kuşlar var. Güvercinler var. Kolay gelsin. Çekiyorum.
Çek, çek abi.
Ne yapıyorsun? İyi misin?
İyi abi sağ ol. Kanaryaları da çek.
Kanaryalar nerede?
Muhabbet vardı bir yerde gördüm.
Gitti gitti. Ben yetişemedim ona.
He.
Tanıyorum çocuğu. Ne var şimdi sende? Ne satıyorsun? Ne alıyorsun?
Tavuk satıyorum abi.
<laughs> Tavuk gibi maşallah bunlar. Ne bunlar abi?
Güvercin.
Ne işte cinsi ne?
Ne oldu sizin kanaryaları da sattırmayacaklar herhalde ha?
Yo ne?
Serbest mi? Ya hayvan yasak diyorlar.
Serbest. Yok ya.
Köpek mi?
Köpekler için o abi. Bizim Kanarya'da bir şey yok.
Abi ya köpek paralı değil mi?
Yani işte. Ne abi bunlar ne? Çok maşallah çok iri bunların cinsleri ne?
He? Cinsleri miski abi.
Miski bunlar.
Miski abi.
Fiyatları ne abi bunların?
Evet, 250 mi? 300 de. Tamam ya, tamam. Yok, lazımsa dursun abi. Tamam ha. Şeyse sorun yok. Tamam. Tamam abi. Al oradan gülüm beğendiler. Tamam abi, sorun yok öyle şey. Kafanı yorma ya. Ayıp ediyorsun
Neymiş abi bunların fiyatları, miskileri? Maşallah tavuk gibi onlar ya.
abi. He? Gel çay söyle.
Var mı para üstü?
Var var.
Benim değil de var. İki tane de emanetim bende duruyor. Batmaz.
Yalnız hava çok sıcak. Erken saat olmasına rağmen. Ey maşallah.
Bıldırcın yasak demesin.
He?
Bıldırcın yasak demesin.
Yasak olmaz ya. Kolay gelsin maşallah. Bereketli olsun.
Yeni aldım bunu.
Şeyleri mi? Bıldırcınları mı?
Top var, tavşan.
Tavşanı. Maşallah.
Tavşanı çıkarayım.
Çıkar şöyle bir çekelim bakalım. Ay maşallah. <laughs> Buradan mı aldın bunu, evden mi getirdin?
Bunu küçükten aldım, büyüdü.
Büyüdü maşallah.
Buradan aldım.
Maşallah. İşte bizim Eskişehir'in
Büyüdü.
tavuk pazarında tavşanımız da var. Bıldırcınlar satılık mı? Bıldırcınlar satılık mı?
Bıldırcınları yeni aldım.
Yeni aldın. Ne kadar aldın?
20 liraya aldım, el alem 30 diyor. Geçen hafta 10 liraya aldım.
20'şer liraya. İyi.
Onların ikisini kaptırdık. Gelin kadıya.
<laughs>
Gelin kadıydı.
İyi, bereketli olsun.
Tavşanlarıydı. O gelin kadı mahvetti.
İşte yer muhafazalı değil galiba biraz.
Ya muhafazada da ha, bu ön bahçede kaldım. Arka bahçe gitti. Hatta gece oldu saat 10-10.30 çocuklar geldi. O hepsini hallettim.
On yemiş. Neyse geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Onlar ya.
Olur. Olur.
Aldık bakalım yenisini.
İyi bakalım inşallah. Bunlar da.
Beğensen. Bunu bayağı gelen de gel.
Neymiş bunlar böyle maşallah ne güzel.
Beyazlar, Habeş abi beyazlar.
Habeş.
Çilliler de cüce koşun.
Şu kirli sarı olan cüce koşin.
Cice cüce koşin.
Ayam cemani horoz.
Ayam Cemani horoz.
Brahma horoz.
Brahma horoz.
Brahma tavuklar.
Brahma tavuklar. Fiyatları ne bunların?
Beyazlar sarı 200, beyazlar ikişer 100 lira. Bu horoz 200 lira.
Horoz 200 lira.
Evet.
Evet.
Şu üçü 450 lira. İki tavuk bir horoz.
Evet.
Ataklarımız 75 lira. Şu beyaz olan sultan horoz.
Gel. Sultan Horoz maşallah maşallah. Her hafta geliyor musun buraya?
Her hafta buradayım abi.
İyi.
Tavuk İhsan.
Tavukçu?
İhsan.
İhsan. Memleket neresi İhsan abi?
Emirdağ.
Emirdağ tamam. Ya Eskişehir Emirdağ. Zaten Afyonlu değil. Onlar Eskişehirli ya.
<laughs> Aynen, aynen, aynen.
<laughs>
Her hafta buradayız. Her hafta bekleriz sizlere.
Tamam. Ben bunu YouTube kanalım var. Oraya atacağım. Oradan takip edersin. Takipçiler de inşallah ulaşırlar size.
Tamam abi, sağ ol. Teşekkürler. Hayırlı işler.
Sağ ol. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Evet Şuayb Usta. Pazar nasıl geçiyor?
Pazar bu aralar durgun abi. Ama fiyatlar çok arttı.
Fiyatlar çok arttı diyorsun.
Yem fiyatları.
Evet.
Yani kasıyor biraz besleyen insanları. 5 daha vereceğim.
15 sen 3'e düşüyor öyle mi?
Tabii. Bırakanlar da çok. Bitirmek isteyenler.
Eşli
Yem dolayından dolayı. Yani yemin artışından için hobisinden uzak kalan insanlarımız var.
Hı.
şey. Şimdi benim erkeğim var bir tane. Onu size versem bir de dişinin parasını ödesem alsam olur mu?
Dişi mi istiyorsun, erkeği mi?
Eşleşmiş istiyorum ben de. Bir tane erkek var ben.
Yani bizde takas yok ama içinde dişiler var.
Yani mesela şu eşleşmiş herhalde. Bu ikisini alsam ben. Erkek.
Yani şöyle söyleyeyim, Jumbo'yla şu dişi eş aşağıdaki, yanındaki yavrusu. Bunları direkt satacak. Benim arkadaşım aynı bundan, benim değil.
Şimdi benim erkeğim dişi seçer mi acaba koysam buraya? Ay dişi. Erkek.
Bunun yanında da var dişi.
Şey ya onları eşleştiremedim.
Orhan ne yapıyorsun?
Bir de ayağım.
İyiyim Ali abi. Seni sormalı.
İyiyim ben de. Anlat bakalım kuşlarla aran nasıl bu aralar? Pek tadı yok galiba. Sen biraz moral bozuk.
Kuşların tadı var abi ya. Niye olmasın?
Hı.
Biraz yem pahalı.
Yem pahalı. Hayat pahalı.
Hayat pahalı. Devam ediyoruz ama.
Senin bir yer değişikliği söz konusuydu.
Evet, inşallah bu hafta geçiyorum abi yeni yere.
Buldun mu yer? İyi, hayırlı olsun.
Buldum buldum abi. Tadilatını yapıyorum. İnşallah bu hafta geçeceğim abi.
Geçtikten sonra bir çekim yaparız, olur.
Tabii ki abi, her zaman.
Al sen bunu takip et bakalım.
Tamam.
Gelecek dişi.
Şimdi Şuayb bir de yem fiyatlarından hafif bahset.
Yem fiyatlarından ortalama buğday 9-10 arası abi.
Arkadaş 9-10.
Güvercin karışıkları.
Göster şöyle.
Şu şekilde buğday 10 lira abi şu an.
Tamam.
Şu şekilde karışık 13.
13.
14.
Şöyle biraz da güneş var.
Evet. O şekilde yem de 15 abi.
15.
Tavuk yemlerimiz 11 civarı.
11 civarı.
Kanarya yemimiz şu an 28 lira oldu abi. Kanarya yemi.
Kanarya 28. Şöyle çuval halinde, kağıt çuvalda.
28 oldu. Evet, çuval halinde abi. 20 kiloluk onlar. Buyur abi.
Taze cici yemi.
Bu abi 11.
2 liraya bak.
Yani dostlarım, herkesin şikayeti ekonomi. Her şey pahalandı. İnsanlar hobilerini ya bırakıyorlar ya azaltıyorlar. Yani pek iyiye gitmediği aşikar. Şöyle Eskişehir Tepabaşı Tavuk Pazarı, Güvercin Pazarı diye adlandırılan yer. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.